Hepinize selam arkadaşlar. Hoodies Community'den Halil ben. Bugün sizlerle birlikte Opside'ın başlatmış olduğu ödüllü testnet karnavalı etkinliğine başlayacağız. Öncelikle bu görevler için biraz fazla vakti ihtiyacımız var. Çünkü gerçekten görevler bir tık uzun sürüyor dostlar. Bir tık uğraştırıcı. Şöyle genel olarak göstermem gerekirse 5-6 adet görev serisi var. Şu an bizim yapabileceğimiz gördüğünüz gibi 2, 4, 6, 7 adet görevimiz var. Totalde Opside United ile başlıyor, Crypto Battle ile bitiyor. Ve biz de bugün sırayla bunları yapacağız. İlk önce Opside United'a geliyorum. Dostlar, şimdi burada 2 puan direkt Opside ZK takip ederek alabiliyorsunuz. Bu gördüğünüz Opside Sage Cardinal görevleri Discord rolüyle alınıyor. Gözünüz korkmasın, bu rolleri hala kazanabiliyorsunuz ayın 20'sine kadar. Pardon 22'sine kadar bu görevleri kazanma şansınız var. Yani 12 gün var önünüzde. Ama problem şu dostlar. Toplamda 21 ya da 22 bin olması gerekiyor. Mesaj yazmanız gerekiyor Cardinal görevine kadar alabilmeniz için. Burada totalde 12, 16, 19 puan kazanıyorsunuz. Bütün bu rol görevlerini yaptığınız zaman. Ve bu 19 puan inanın sizi sıralamada çok öne atıyor. Ama hani 21 bin mesaj baktığınız zaman hiç kolay değil gibi. Pardon 21 bin XP'ydi galiba, evet. Totalde 21.000 XP kazanmanız gerekiyor. Bu 21.000 XP'de arkadaşlar ortalama 14 XP veriyormuş mesajlar. 1500 mesaja bedel, 1500 dakika ya bedel, her dakika 1 XP kazanıyorsunuz. Böyle uğraşılması zor bir görev. Hani uğraşırım diyenler varsa eğer aradaki farkı bayağı açabilecek bir görev serisi. Devamında arkadaşlar Visit Opside Homepage diyor. Burada Opside'in kendi sitesine girip e-mail ile bağlanıyorsunuz ve sosyal görevler var. Twitter'da 3 kişi etiketle ve paylaş, işte Opside hashtagini kullanarak bir meme oluştur, paylaş tarzında. Bu görevleri o yüzden geçiyorum. Ama yine güzel puanlar kazanabilirsiniz buradan dostlar. Hani burada yapamayacağınız bir şey holding meetup ve video görevi var. Ekstra sizi zorlayabilecek iki video ve offline, yani gerçek hayatta yapılmış bir meetup istiyor. Hani bunlar biraz uğraştırıcı. Bu yüzden bu görevleri pas geçebilirsiniz. Geliyorum şimdi sırayla diğer görev serime. Opside Diving. Dostlar, biliyorsunuz biz Opside'ı yaklaşık sizlere 3 ay önceden belirtmiştik ve ilk TX'e 30 veya 60 gün öncesinde olan kişiler burada 50 puan öne geçiyor. Umarım sizler bizlerle birlikte o ilk TX'leri yapmışsınızdır. Burada 50 puan kazanacaksınız. Burada Opside'ın köprüsünü kullanarak puan kazanacağız. Opside'da 30 TX yaparak puan kazanacağız. 60 TX yaparak puan kazanacağız. 100 TX yaparak puan kazanacağız. Opside'ın pre-alpha testnetine dostlar. Sürekli köprü yaparak köprü yaparak bunları kolay bir şekilde kazanabilirsiniz. Ufak miktarlarla.
Burada da bir kere cüzdanlarınızla assetslerinizi de köprü kullanarak ekstra 5 puan kazanıyorsunuz. Yine buradaki DApp görevini maalesef yapamıyoruz. 100 puanlık görevi biraz uğraştırıcı ve fazlasıyla zor bir görev dostlar. Şimdi geliyorum diğer görev serimize. O görevleri de tek tek anlatmayacağım çünkü hepsi biz işlem yaptıkça onu olacak görevler. Geliyorum Opside Dapps Evolution'a. Burada da gördüğünüz gibi cüzdan görevleri var. Dostlar, normalde ben bu kısmı anlatmıştım ama bir hata olduğunu fark ettim ve topluluktan bir admin tarafından destek alarak buradaki görevleri tekrar göstereceğim sizlere. Sağ altta görürseniz saat şu an 2. Ben başladığımda saat 9:10'du. Maalesef aksaklıklardan, problemlerden dolayı videoyu 4 saatte anca çekebildim. İşlem onaylarını bekledim. İşte işlemler hata vardı, onları çözmek için uğraştım. Ve iyi ki kontrol etmişim ki burada bir hata var. Burayı şimdi sizlere... SideSwap görevi de bunlardan bir tanesi. Uzun süren görevlerden bir tanesi. En azından diğerlerine göre ve karmaşık olan görevleri göstereceğim. Şimdi ilk önce bizim dostlar köprümüze gitmemiz gerekiyor. Bu bizim, tabii kopyalayamadım linki tam olarak. Bu bizim Pre-Alpha Opside köprümüz. Şimdi bu Opside köprüsünde bizim işlem yapabilmemiz için de tabii ki de cüzdanımıza bazı tokenları almamız gerekiyor. Siteye geliyorum. Cüzdanımla bir kere bağlanıyorum ve kendisi beni otomatik olarak Opside testnetine gönderiyor. Gönderdikten sonra dostlar cüzdan adresimi kopyalıyorum bir kere. Gördüğünüz gibi. Ve Opside Discord'una gidiyorum. Açıklama kısmına bunun linkini bırakırım. Buradan For General Users kısmına geliyorum. Discord üzerinden. Gördüğünüz gibi herkes yazıyor burada. Opside Faucet botunu etiketliyorum. Tabii yanlış yaptım. Burada cüzdan adresimi birlikte. Tabii cüzdan adresi olarak boşluğu kopyalamış sistem. Burada cüzdan adresini birlikte göndermem gerekiyor. Şöyle kendi cüzdanımın yazdığı mesajları gösterirsem zaten demek istediğim şeyi anlayacaksınız. Bulamadık. Şöyle yapalım. Neyse problem değil. Bu şekilde yazdıktan sonra arkadaşlar you have received testnet token diyecek ve birkaç dakika içerisinde size test tokenlarınız gelecek. Burada 5 dakikada bir alacakmışsınız gibi gösteriyor ama bu 5 dakika yazma sınırı, 24 saatte bir test tokenları alabiliyorsunuz. Ben videodan önce test tokenlarımı aldım sizi bekletmemek için. Şimdi SideSwap'e geliyorum.
Şunu da kopyalayayım, şöyle yapıştırayım şuraya. Tabii bugün kopyala yapıştırlarda bir problemim var. Burada bizden istediği assets'larımızı public ZKM'e göndermek, Opside public ZKM'e 3 kere swap yapmak. Opside public ZKM V2 burada açık gördüğünüz gibi. Buradan 30 tane göndereceğim. 30 tane de yeterli olacaktır benim için. Confirm diyorum. Ve gelen MetaMask bildirimini bir kere onaylıyorum. Burada transaction progress oluyor. Burada işlemim şimdi onayı düşüyor arkadaşlar. Direkt buna çarpı deyip activity kısmından da takip edebilirsiniz. Yaklaşık 5 dakika sürüyor. Ben işlem tamamlanınca videoyu devam ettireceğim. Şimdi köprü işlemi tamamlandı dostlar. Gördüğünüz gibi SideSwap'e geliyorum buradan. Şöyle bir F5 atıyorum. Connect to Wallet deyip MetaMask cüzdanıma bağlanıyorum. Gördüğünüz gibi bağlandım. Daha önce farklı bir cüzdan kullanmıştım. Şimdi bu cüzdanıma geçiyorum. Burada dostlar bir miktar öncelikle ZOZ alacağız. 15 tane alsak yeter herhalde. Bu ZOZ'ları başka ağa transfer etmek için alıyorum. Onayladım. Bir miktar skill alalım dostlar. Şöyle o zaman 30 tane alsak yeterli olacaktır. 30 idelik skill alıyorum. Diğer işlem onaylandı. İşlem onaylanmadan göndermek istemedim. Ve dostlar son olarak USDC alıyorum bir miktarda. Yaklaşık 10 idelik. Gördüğünüz gibi. Evet, diğer işlemi hala onaylanmamış gözüküyor. Onu bekleyelim. Onaylandı ve bu işlemle dostlar 3 tane swap görevini tamamlamış oluyorum ben şimdi. Bizden 3 swap istiyordu. Likit ekleyeceğiz bir de şimdi. Hemen pool kısmına geliyorum. USDC'lerim düşmedi hala. Düşenlerden skill var. 0.01'lik skill ekleyelim. Approve skill diyorum. Önce skill için harcama izni veriyorum. Skill için harcama izni verildikten sonra da arkadaşlar IDE skill pool'una token ekleyeceğim.
Approve'um geldi. Pool kısmından Add Liquidity'ye basıyorum. Şuradan tekrar skill'i seçeyim. 0.01, az önce save kısmından yapacaktım işlemi, son anda fark ettim. Bir de IDA token diyorum. 0.1 skill, 0.50'yi de supply ediyorum dostlar. Pool'a. Onaylıyorum işlemi. Ve pool'a likit ekleme görevini de tamamladıktan sonra likite kaldıracağız. Bundan sonra ise arkadaşlar Twitter'dan takip et, Discord'una katıl ve Twitter'e retweetle, bu görevleri anlatmayacağım. Pool'a gelelim. Skill ID'ye tıklıyorum bir kere. Remove diyorum. Buradan %25'i önce approve vererek sonra da remove diyerek kaldıracağız. Approve onayımız verildi galiba. Remove onayı veriyorum şimdi. Gördüğünüz gibi. Remove da onaylandıktan sonra dostlar, SideSwap ile ilgili işlemlerimiz bitiyor. Şöyle göstereyim detail'dan. Her sabah ve öğlen olmak üzere günde iki kere görevler tekrarlanıyor. 9, akşam 9'da da tekrarlanıyormuş. Günde 3 kere snapshot alınıyor. Görevlerin dediğim gibi 12 gün süresi var. Siz bu videoyu izlerken 11 gün olacak yüksek ihtimalle. İmkanınız varken hızlı hızlı tamamlayın. Remove işlemi tamamlandı. Burayı kapatıyorum. Geliyorum campaign page'e. Tüm linkleri yine Opside üzerinden bulabilirsiniz. Opside'ın garzesi üzerinden aşağıya sadece bu garze linkini bırakacağım. Sahte linklere tıklamamanız için. Şimdi geliyorum Era7 Game On'a dostlar. Burada go diyoruz bir kere. Gördüğünüz gibi risk warning. Continue to access diyoruz. Buradan dilerseniz register diyerek kayıt olabilirsiniz. Şöyle oyunun sesini kısayım. Ama bu oyunun şöyle bir sıkıntısı var dostlar. Sadece 10 gün kaldığı için benim anladığım kadarıyla bu görevde istenen skor yani 68 60 puan pardon elde edememeyebiliriz. Yani 60 puana gelmek çok zor kalan 10 günde. Hani bunu go'ladıktan sonra verify diyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi buradan 2 puan. Bir de hızlıca oyuna kaydolup dilerseniz bir cüzdan bağlantısı kurabilirsiniz. Sadece bunun dışında yapabileceğiniz bir şey yok. O da 8 puan veriyor. Kod doldurma işlemine geçtim dostlar. Buradan günlük bonus alıyorsunuz. Era7'nin sitesine atıyor sizi Marketplace'e. Buraya kaydolduğunuz bilgilerle girmeniz gerekiyor. Ben de hızlıca gireyim. Mili mili.
Oyuna kaydolduktan sonra buraya geliyorsunuz, bu kısma. Burada dostlar, yapmanız gereken cüzdanınızla bir kere bağlanmak. MetaMask'ı seçip bir kere bağlanın. Şimdi bize otomatik ağ ekleyecek gördüğünüz gibi. Era 7 mainnet'e geldik. Şimdi buraya Era 7 mainnet'te dostlar işlem yapabilmek için bizim buraya IDA token göndermiş olmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi bende yok. Şimdi öncelikle geliyorum. Bir adım geriye SideSwap görevine. Köprü görevini yapacağız. Tekrardan köprüyle Era 7'ye token göndereceğiz. Ve Bridge'e geliyorum. Bridge'de arkadaşlar Era 7'yi seçiyorsunuz. Öncelikle IDA token gönderiyorsunuz. Cüzdanınızla da bağlanın tabii ki. Bu göndereceğiniz IDA token hani 10 bile çok, 5 tane göndermeniz yeterli. Evet, önceki işlemin onaylanmasını beklerim. Bazen bug'a girebiliyor ağ çünkü. Confirm diyorum dostlar. Ve bu işlemi onaylıyorum. 5 IDA token gönderiyorum. Siz de hata alırsanız hani görün, isteyin istedim. Hani ben de yapamadım buraları. Bir şekilde onaylatamadım. İşlemler onaylanmıyor. 60 puan ulaşmak için size şöyle göstereyim. Belli bir rank sistemine geçmeniz gerekiyor ve bu rank sisteminde 2.4 hızda bir AP alıyorsunuz. Anladığım kadarıyla action point alıyorsunuz. Bu action point ile de savaş yapıyorsunuz. Ve quick match değil bu. Ranked maça geçmeniz gerekiyor. Ranked maça geçmek için de işte <laughs> level atlamanız gerekiyor gördüğünüz gibi. Şuradaki mevzu. Dostlar Quick Match'te 15-20 maç kazanmadan Rank Match'e gelemiyorsunuz. Hani Quick Match'te 15-20 maç kazandınız diyelim. Rank Match'te her türlü kutu alamadığımız için eziliyoruz ki ben Quick Match'te eziliyorum. Kutu alamadığım halde. Böyle problemler var. Hani ne yaptık biz ama? Şu markette bir şeyler yapmayı denedik. Gördüğünüz gibi Era 7 Game of Thrones. Yani burada oyun oynamayı denedik işte. Gittik cüzdanımızla bağlandık, claim ettik. Bir tek bunu yapabildik. Başka maalesef bir şey yapamıyoruz. Çok denedim ben. İnanın videoyu çekmeden önce de çok denedim. Ama bir şekilde beceremedim. Zaten niye hani yetişmeyeceğini yazdıklarını şimdi anladım. Maalesef Era 7 kısmını böyle kapatıyoruz. Hani buradan 10 puan alabiliyoruz totalde. Buraları da hata almış olmama rağmen gösterdim. Sebebi de şu. Hani yapılmıyor dostlar. Eminim ki hani çıkacaktır, niye yapmadın diye soran, kendiniz görün istedim. Bu görevleri yapamıyoruz. Diğer göreve geldim. Xteril Power Play arkadaşlar. Yine yaparken benim Float'ta da yazarken biraz beni zorlayan bir görev oldu. Şimdi burada bizim birkaç tane farklı görevimiz var. Tek tek hepsini açıklayayım ve yapalım. İlk arkadaşlar Xteril ile 7 gün boyunca giriş yapmak. Hani görevleri bugünden itibaren her gün aksatmadan yaparsanız bunu yaparsınız. Diğeri Xteril'de NFT mintlemek. Bir diğer görev Xteril NFT'lerini stakelemek. Ve diğer görevde ZOX'ları, ZOX stakelemek.
Bu görevlerde Discord'a katılıp Twitter follower olmak görevi, bunlar basit görevler. Anlatmayacağım. Aynı şekilde Twitter'e tweet at falan fistan. Şimdi dostlar, Xtril'e gelip cüzdanımıza bağlandık. Kendisi Xtrail ağını bize ekliyor gördüğünüz gibi. Ben tabi diğer cüzdandayım. Bu cüzdanımı bağlayacağım işlemleri sıfırdan yapabilmek için. Play Now butonuna tıklıyorum. Gördüğünüz gibi buradan Sign for Today deyip bir tane imza vererek ilk gün puanını alıyoruz. Mint kısmında dediğim mint işlemini yapacağız. Bunu yapmak için 200 IDE gerekiyor yaklaşık. Bu IDE'leri de dostlar yine bridge yani köprüyle geçireceğiz. Ben de şu an 140 IDE var. Xtrail ağında 50 de daha geçirmem gerekiyor. Xtrail ağını seçiyorum gördüğünüz gibi. Balansım 151. Buradan 151 adet geçireceğim. Ups, hata aldık. Ağı değiştirememişiz. Aynen 151 adetini geçirebiliyorum. Confirm diyorum dostlar. Xtrail ile geçirmek için. İşlem ücreti hatası aldım. Şunu 150 yapayım. Bir tane IDE, iki tane IDE kalsın işlem ücretleri için. Onayla diyorum ve 150 adet IDE'mi Xtrail ağına geçiriyorum dostlar. Yine burada köprü yaklaşık 20 dakika sürüyor. Ben yine burada videoyu sizi sıkmamak adına durduruyorum. İşlem onaylanınca videoyu devam ettireceğim. Dostlar yaklaşık 40 dakika geçti. <laughs> Ve dostlar yaklaşık 40 dakika geçti ve sonunda köprü onaylandı. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Cüzdanımla bağlanıyorum bir kere. Xtrail ağına geçiriyor zaten beni. Tekrar connect diyeyim. Şimdi burada dostlar <clears throat> hatırlarsanız events kısmına gelmiştik. Buradan bir tane Sign for Today diyerek puan aldık. Bunu 7 gün boyunca yapıyoruz. Unutmuyoruz. Mint kısmına geliyoruz daha sonra. Mint kısmından iki tane Xtrail NFT mintleyeceğiz. Buy now diyorum. Şöyle butona basıyorum. Metamask bildirimi geliyor ve bu işlemi onaylıyorum. Şimdi işlemim onayı düştü dostlar. 198 de harcıyorum burada. Burada yine işlemin onaylanmasını beklerken onaylandı. Staking kısmına geliyorum. Earn Now butonuna basıyorum dostlar. Bu iki NFT'yi seçip Confirm butonuna basıyorum. Yine onaylıyorum işlemi. Şunu reddedeyim. Şimdi bu işlem onaylandıktan sonra bir kere de ZOX stakeleyeceğiz. Geldim şurada 20 tane ZOX stakeliyorum. Earn Now diyorum dostlar. Gelen MetaMask bildirimini tekrar onaylıyorum.
Şimdi burada biz puan kazanmaya başlayacağız dostlar. Hatta bir 5 tane daha atayım. Belki daha hızlı gelir. Şunu da Earn Now'a atalım. Yani imkanınız varsa atabildiğiniz kadar atın. Ne kadar hızlı claim yaparsanız o kadar iyi sizin için. Burada dostlar siz puan kazanacaksınız. Aynı şekilde buradan da. Bu puanları gelip daha sonra staking kısmından claim edeceksiniz. Burada başka yapacağınız pek bir şey kalmıyor. Burada gelip daha sonradan buradan claim etmeniz gerekiyor. Bu migration kısmında NFT'lerimizi stake ettiğimiz yeri görüyoruz. Gördüğünüz gibi iki NFT benim burada stake'te. Bir de burada 25 Zox'um stake'te. Buradan gelip daha sonra bunları claim edeceğiz. Ve Xtrail görevleri bu şekilde bitiyor dostlar. 7 gün boyunca girip günlük claim ediyoruz. NFT mint dedik, NFT stake ettik, Zax stake ettik. Ve Twitter görevini zaten artık anlatmama gerek yoktur diye düşünüyorum. Şimdi geldik işin bir diğer meşakkatli kısımlarından bir tanesine dostlar. Şöyle MetaMask'ım da çöktü, artık kaldırmıyor her işlemi. ERA7 yaptık, Site Swap yaptık, Depopulation, Dive In, Opside United yaptık, XTL yaptık. Son görev Crypto Blade Battle'a geldi dostlar. Bu görev biraz uğraştırıcı. Yani ER7 gibi dostlar normalde yapılmıyordu. İnanın ona mesaj attım, buna sordum, bu moderatörle konuştum. Hani o şekilde hani anlayabildim görevin nasıl yapılacağını. Gerçekten <laughs> yapana kadar canım çıktı. Flood'u yazmam bile 2 gün aldı, öyle söyleyeyim sizlere. Şimdi burada dostlar yapacaklarımız. Şöyle açayım görevleri. Öncelikle CryptoBlade web sitesine gidiyoruz. Go deyin. Continue Access diyelim. Bu siteye geliyoruz. Burada açık. Buna geldikten sonra Verify diyerek hızlıca bir tane kutumuzu claim ediyoruz. Gelelim şöyle bir tane claim ettik. Daha sonra dostlar bu siteye geliyoruz. Test CryptoBlade sitesine. Ve kendisi otomatik ağ değiştiriyor. Cüzdanımızla bağlanıyoruz. Token da ekliyor, skill token. Gördüğünüz gibi. Ben şimdi bu hesabımı da bağlayayım da problem olmasın. Gördüğünüz gibi bağlandım. Şimdi bizim yine buraya köprü ve SideSwap kullanarak tokenlarımızı aktarmamız gerekiyor. Buraya da geleyim. SideSwap'e geldim. Cüzdanımla bağlanıyorum. Public ZK evime geçiyorum. Burada skill token alacağız.
Testnet'e geçeceğiz, pardon. Aa, karıştırdık. Burada bize dostlar skill token gerekiyor. Daha önce almıştık. Şimdi bir de Zox alarak Zox'la göstereyim. Hem TX kasmış oldum sizlerle. Approve veriyorum. Öncelikle klasik. Hem de TX kazanmış oluyorum. İşlem onayı bekliyoruz tabii ki de. <laughs> Daha sonra bir de swap butonuna basacağım. Ve 2.8 skill alacağım. Burada dostlar size yaklaşık 5 skill yeterli oluyor. Şöyle göstereyim kaç skill gerekeceğini bize. Karakter kısmına geldim ya. İki tane karakter için iki tane Blacksmith'te harcayacağız. 4-5 skill yeterli. Ben yine de ekstra ekstra aldım. Şimdi tekrardan Opside testnetine geçelim. Buradan CBZK EVM'i seçiyoruz dostlar. Ve token'dan da skill'i seçiyorum. 8.67 skill'i CBZK EVM'e geçiriyorum dostlar. Tabii yine öncelikle approve veriyoruz. Daha sonra continue diyorum. Dostlar. Opside yetersiz dedi. Şöyle hemen SideSwap'e geri geleyim. Biraz daha Opside alayım. Fee için yetersiz kaldı Opside'larım. Elimizde ne var? Skill değil de. Hadi skill'i döndürelim. Şöyle 0.6 skill'i harcayalım 3 ida için. Maalesef çok düşük bakiyeler yetmiyor testnet olsa bile. Onay verelim. İşlemimiz onaylanınca köprüyü de basacağız dostlar. Şunu da 8'e döndüreyim. 8 tanesi bize yeterli olacaktır. Şimdi köprü işlemine devam ediyorum. Confirm diyorum. Ve onaylıyorum işlemi dostlar.
Ve artık CryptoBlade sitesine geçebiliriz. Yine burada işlemimiz dostlar yaklaşık bir 20 dakika sürüyor. Ben yine burada videoyu durduracağım. İşlem onaylanınca tekrar sizlerle olacağım. Dostlar köprü işlemi tamamlandı ama maalesef CryptoBlade'in sitesi çökmüş durumda. Bunun yerine size Flood'um üzerinden göstereceğim. Flood'u yazmıştım birkaç gün önce. Şöyle ineyim hızlıca. Bu son adımda zaten yapacağımız çok basit birkaç işlem var. Siteye geldiğimiz zaman MetaMask ile bağlanıyoruz bir kere gördüğünüz gibi. Daha sonra da Recruit Character for 2 skill diyerek iki skill karşılığında karakter basıyoruz. Gördüğünüz gibi karakterimiz gözüküyor burada. Daha sonra dostlar, Recruit butonuna basarak bir tane silah basıyoruz ve silah kazanıyoruz. Gördüğünüz gibi bu silahı seçiyoruz. Dilerseniz buradan ekstra forge yapabilirsiniz silahınızı güçlendirmek için. Ben 10 tane basmıştım. Benim 10 tane silahım var. Bu silahları aldıktan sonra buradan info kısmından karakter ekranına dönüyoruz ve weapon kısmına geliyoruz. Weapon kısmından silahı seçiyoruz. Silahı aldıktan sonra dostlar, Play to Earn butonuna basıyoruz. Buradaki ve Adventure oyununu bir kere oynuyoruz. Bu görevden sonra tekrar karakter oluşturuyoruz. Recruit butonuna basarak yine Adventure'a giriyoruz. Ve bu sefer iki karakter gönderiyoruz. Gördüğünüz gibi. Son görev içinde de yine karakter ekranına geliyoruz ve şuradaki withdraw butonuna basıyoruz. Ve miktarı girip bu valor'ı claim ediyoruz ve bu görev bitiyor. Şu an site çökmüş durumda. Ve adminlerden kimseye ulaşamıyorum. Ve size bu videoyu yetiştirmem gerekiyor. Birkaç gündür zaten sürekli siteleri çöküyordu Opside'ın. Hani test siteleri sürekli bir problem vardı. En problemsiz şekilde videoyu böyle kayıt alabildim. Eğer olası bir problem yaşarsanız bizlere ulaşabilirsiniz Telegram veya Discord'dan. Umarım sizler için öğretici bir video olmuştur. Normalde burayı da video olarak gösterecektim. Ama yine Flood'un linkini koyacağım. Ne yapamayan olursa bizlere ulaşabilir. Yardımcı olacağız dostlar. Yaklaşık <laughs> Flood araştırma süreci dahil, video çekimi dahil 3-4 günüme mal oldu. Şöyle söyleyebilirim, eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz ekip bu görevleri tamamlayan kişilere puanlarına göre airdrop atacağı sözünü verdi dostlar. Yani bunun da insight bilgisini vereyim. Yani ekip airdrop yapacak bu görevleri tamamlayanlara. Buraya kadar izlediyseniz de bu bilgiyi almaya kazandınız demektir. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın dostlar.